Müdürüm kolay gelsin. Hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız Fatih Bey? Merhabalar. Size geldik. Nasılsınız? Bir sıkıntı yok. <laughs> Dikkat edin kendinize.
Gözümüz kaldı ya.
<laughs> Görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben iki bin on altıdan beridir bir fiil e, yüzme ve fitnessle ilgileniyorum. Özellikle yarı olimpik ve olimpik alanda on kulvarda Türkiye'de yarı olimpik yirmi beş metrede on dört saniye, elli metrede de otuz bir saniye derecem var. Ayrıca iki bin on altıdan beridir Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyorum. Fakat e, tabii mülki idare amiri olmamız hasebiyle bu şampiyonaya giremedik. Biraz ertelendi. İnşallah bu hedefimizi gerçekleştirme gayreti içerisinde olacağız. Bizim buradaki amacımız kurulan bir salonu daha aktif hale getirmek. Sadece vücut geliştirme, fitness değil, işte, e, dövüş sporları, karate, muay thai, boks, boks ve atletizmde, e, çocuklar geliştirmek. E, giden kaymakamımızla iletişime geçtiğimde ilk olarak, e, orada bir spor salonu var mı, e, dedim. O da evet, burada bir spor salonu var, tam senlik bir yer. E, burayı, e, daha canlı hale getirebilirsin dedi. Bu benim için inanılmaz bir motive kaynağı oldu. Savcı, hakim, kaymakam, e, birçok meslektaşım, e, çeşitli alanlarda, çeşitli branşlarda, e, hani spor faaliyetleri icra ediyorlar. Ben herkesin hani meslek gözetmeksizin bu sporlara yoğunlaşabileceği taraftarıyım. Ben de bir mülki idare amiri olarak gayem rol model olmak ve fitness'ta vücut geliştirmeyle ülkemi temsil edebiliyorsam, bu ünvanları alabiliyorsam ne mutlu bana. Herkes de bunu yapabilir.
Yok var, ön falan olur değil mi?
Ben e, çok büyük gurur duydum, onore oldum. Çünkü e, hani bir emniyet müdürümüzün ki yaşı elli bir, e, bu yaşta e, birinin e, Türkiye'de derece yapması e, bizi çok motive etti. Hani bu konu üzerine görüşmedim, tanışmışlığımız var. E, İnşallah e, hedefimiz onunla da görüşüp e, spor salonumuza davet edip onunla da bir antrenman yapmak, e, güzel bir görüntü oluşturmak.